Daralır yüreğim, canım çok sıkılıyor. Ey gene gergin saatlerim başladı. Bir deli fırtına kopuyor içinde. Ey gene çılgın arzularım başladı. Bir deli fırtına kopuyor içimde.
Alo.
Neredesin sen? Bana bak, sakın bana yalan söyleme. Evde olmadığını biliyorum.
Oğlum ben Müjde'nin evinin önündeyim ya.
Ne?
Vallahi neden ve nasıl buraya geldiğim hiç fikrim yok.
Oğlum çocuk gibi davranmayı bırak. Bir an önce toparla kendini ve işinin başına dön.
Ya tamam ya. Tamam amma uzattınız ya.
Ne uzatması be oğlum, ne uzatması? Bir haftadır ortalarda yoksun. Bana bak, Eylem'e söz verdim. Hemen konum atıyorsun ve gelip seni alıyorum.
Tamam ben bir saç sakal falan. Şöyle bir sakal tıraşı olayım gideceğim.
Bana bak, söz mü?
Söz tamam.
İyi, kapattım.
Ey bu gece karakolluk olabilirim. Yar ben belanın ta kendisiyim. Ey bu gece karakolluk olabilirim.
Müzik ne ya?
Yar ben belanın ta kendisi.
Burada berber var mı ya? Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Hoş buldum. Ben şöyle bir saç sakal olacağım.
Olur abi, tabii gel buyur otur böyle. Ustam bir yere kadar gitti, gelir şimdi. Ben saçı yıkayayım abi.
Yıka abicim yıka. Saçı yıka sen ya.
Gel abi.
O dükkanı unutacak o kadar. Ağlarsa ağlasın, ne yapayım? Bana bak. Hemen gidip kaporayı geri versinler, tamam mı? Eğer arıza çıkarırsa emlakçı ben onu hallederim, merak etme. Tamam, bu kadar. Ağlarsa ağlasın, ne yapayım ya? Aa.
Hoş geldin usta. Abi saç sakal olacakmış. Saçı yıkadım ben.
Allah.
Tahsin amca.
Otur çocuğum, Otur, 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 otur. Ben de bu çocukla ne zaman karşılaşacağız diyordum.
Benim saç galiba tamam Tahsin amca.
Otur çocuğum, otur. Şimdi yapacağız, merak etme. Tam 32 senedir burada esnafım. Burada herkes beni iyi tanır. Ne kadar namusluyum, ne kadar namussuzum herkes iyi bilir. Hele namussuzlardan nefret ettiğimi çok iyi bilir. Ha, bana dokundu dokunmadı önemli değil. Bir adamın yüreği olmalı. Adam olmalı, iyi olmalı. Öyle değil mi Haydar?
Öyle, öyle, öyle usta.
Sakin ol, sakin ol. Hele ki para için, gönül eğlendirmek için başkasının iffetiyle oynuyorsa öyle adama adam denmez. Eşek denir. Öyle adama da eşek tıraşı yakışır.
Tahsin amca benim saçlar ıslanınca galiba iyi oldu.
Ha, şimdi tamam olacak, merak etme.
Ah! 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 Tahsin amca! Ah! Ah!
Bu benim için. Bu Müjde için.
Tahsin amca! Ah!
Bu da Meral için.
Ah!
Güzel oldu, güzel, güzel.
Yok Tahsin amca. Ustura olmaz Tahsin amca. Ya bak. Aa, köpük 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 koy. Aa!
Oh be.
Tahsin amca ya. Çay var mı ya?
Aa, bere yakışmış. Sen takmazdın.
Sorma ya, boş ver.
Ne oldu lan?
Yok bir şey ya.
Söyle lan kanka, söyle.
Tahsin amca ya.
Ee?
Kerem olmadığımı öğrendi herhalde.
Yani?
Sinirlenmiş tabii haliyle.
Ha. Ee?
Gül abi gül, tamam gül.
Bu ne lan?
Yakışmış ama değil mi?
Çabuk tak şu bereyi, <laughs> çabuk tak şu bereyi, bakamıyorum sana.
Ya yapma ya.
Vallahi bana kalırsa iyi yırtmışsın.
Neyi?
Ben de Filiz'den öğrendim.
Neyi?
Kerem evli çıkmış.
Ne?
Ya sorma, kızcağız da işi bırakmış. Çok fenaydı dedi Filiz. Gökhan. Oğlum.
Kanka.
Heh.
Ne oldu lan? Nereye be?